İlk sırada Dualtron Thunder üç var. beş bin dört yüz watt motor gücü, yüz yirmi kilometre menzil ve seksen kilometre hız ile tam bir performans canavarı. Amortisör sistemiyle sürüş konforu da üst düzey. Ama kırk üç kilo ağırlığı ve yirmi saat şarj süresi günlük kullanımda zorlayabilir. Yüksek güç isteyenler için birebir. İkinci sırada Dualtron Togo Limited yer alıyor. elli kilometre hız, elli kilometre menzil ve yirmi beş kilo ağırlıkla taşınabilirlik ve performans dengesini iyi kuruyor. Thunder üç kadar güçlü değil ama şehir içi kullanımda çok daha pratik. Üçüncü model Elektrol N altmış beş. altmış beş kilometre menzil, bin watt tepe motor gücü ve geniş lastikleriyle güvenli ve konforlu bir sürüş sunuyor. Togo'ya göre daha konforlu ama biraz daha ağır ve düşük hızlı. Dördüncü sırada Onvo O V sıfır sıfır yedi X var. beş yüz watt motor gücü, on beş kilo ağırlık ve katlanabilir tasarımıyla şehir içi kullanımda son derece pratik. Menzili kısa ama taşımak ve şarj etmek çok kolay.